Milliyet fikrimizin temeli onunla başlar der kimileri. Kimileri de der ki, Anadolu'nun manevi mimarıdır kendisi. Bilinen o ki, Anadolu'daki İslam ateşi ilk onun ocağında harlandı. O ocak ki, Horasan erenlerinin piştiği, nefesinde alperenlerin yetiştiği yerdi. O ocağın sahibi, Ehl-i Beyt'in izinden giden, kendi ikliminde Allah aşkını yeşerten, pirlerin piri, Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi idi. O, İslam'ı gönüllere taşıyan, Türkmen gazi dervişlerini yetiştirendi. Cesaret, şecaat ve kararlılıklarıyla alp, ilim, hikmet ve adaletleriyle erendir adları. Hoca Ahmet Yesevi'nin manevi soyundan gelenlerdir. Dünyevi ve uhrevi bir yolda Hakk'a hizmet için nefislerini fethedenlerdir. Allah ve peygamber yolunda savaşmak onurları, Anadolu'yu Türk yurdu yapmak gururlarıydı. Zulüm dolu bir dünyanın vicdanı, gönüllerin sultanı oldular. Anadolu'ya İslam'ı yayanlar da, Türk İslam medeniyetinin hamurunu yoğuranlar da onlardı. Gök kubbe altında hepimiz biriz dediler, diyardan diyara İslam'ın mesajını ilettiler. Hak ve hakikat temelinde vücut bulan Alperenler, manevi önderlikleriyle tarihin akışına yön verdiler. Onlardan biri de namı diğer Horasan ereni, tahta kılıçlı Sarı Saltuk'tu. O da tüm insanlığı kucaklayanlardandı, tüm yaşamı kuşatan hoşgörüsüyle kökümüz, soyumuz birdir, biz birden geliriz diyenlerdendi.
Hoca Ahmet Yesevi'den kök aldığından beri Alperenliğin soy ağacı ne meyveler verdi. Kiminin ismi Yaradılanı severim Yaradan'dan ötürü diyen Yunus Emre'ydi. Kimi 72 milleti bir gören Hacı Bektaş Veli, kimi Mevlana Celaleddin Rumi olup tüm insanlığa kim olursan ol gel dedi. Kiminin ismi gönüllerin sultanı Hacı Bayram-ı Veli, kiminin ismi manevi bir kale gibi duran Taceddin Sultan idi. Her biri yaşanılabilir bir ahlak modeli, İslam'ın yeryüzüne vaat ettiği vicdanın sesleriydi. Hoca Ahmet Yesevi'den Alperenlerin piri Taceddin Sultan'a her bir eren İslam'ın alpiydi. Onlar, İslam kültürünün hafızasına kazınan, farklılıklarımızı birleştirip bizi biz yapan unutulmaz değerlerdi. Mirasları korunmalı, manevi nesilleri devam etmeliydi. Alperenlerin ilkeleri zamana yenik düşmedi. Horasan'dan Anadolu'ya Alperenlerin yolunu yol tutacak, adalet, barış ve huzur için gençlik ülküsünü sahiplenecek bir Alperen doğdu. O Alperen'in adı bu kez Muhsin Yazıcıoğlu oldu. Onun kurduğu ocaklarda nice Muhsinler yetişti. Her biri cihangirlikleriyle Yavuz, dervişlikleriyle Yunus. Başını yalnızca Allah'ın huzurunda eğen, her dem yeniden doğan Alperenlerdi.
Alperenler, Nizam-ı Alem ülküsüyle bir araya geldi. 1992'de Alperenlik ruhu uyansın diye Nizam-ı Alem Ocakları kuruldu. Nizam-ı Alem Ocakları, 2000 yılında yerini Alperen Ocakları'na bıraktı. 21. yüzyılın Yesevi dergahları olma gayesiyle yola devam eden Alperenlerin yuvasının adı artık Alperen Ocakları'ydı. Alperenler, bugün 10 asrı aşkın bir mirasın varisleridir. Bir elinde Kur'an, bir elinde bilgisayar olan bir gençlik yetiştirmek sorumluluğu, bugün Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin devraldığı bir idealdir. Farklılıkları zenginlik olarak gören, zalime korku, mazluma umut veren nesiller yetiştirecek bu ideal, bayrağı devralan bu ellerde güvendedir. Yesevi'den Taceddin'e, geçmişinden güç alan tüm Alperenler, şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun emanet ettiği Nizam-ı Alem ülküsünün mücahitleridir.